Selamlar millet. Bugün FM'de Galatasaray'la bir sezonu geçirdim. Evet, bazı maçları kendim çıktım, bazılarını asistanı yönlendirdim ama çoğu maçı kendim çıktım ve gerçekten şu anda Süper Lig'in en iyi takımı Galatasaray olabilir. Gençlik bakımından yani oyuncuları satıp para elde edebiliyorsunuz ve güzel de performans alıyorsunuz. Şimdi taktikleri falan söyleyeceğim, siz de oynayın diye. Sadece 3 mağlubiyet aldım, birini asistanım aldı zaten. Hatta ikisini asistanım aldı. Bir tek Trabzonspor maçını oynamış. Ya onu ben kaybettim. O da iyi şeydi yani. Şampiyon olduk kısacası. Bayağı da puan farkı açtım. Sivas'ın ikinci olması biraz şey. Trabzon'un üçüncü olması sürpriz değil. Beşiktaş'ın falan bunlar şey de. Bu arada Fenerbahçe sürpriz bir olay oldu. Aykut Kocaman geldi. Pereira ilk ona bile sokamadı çünkü takımı. Aykut Hoca'yı getirdiler. Adana falan bunlar düştü. Adana'da Balotelli güzel oynadı. Oyuncu istatistiklerinde Batshuayi 33 gol attı ama yetinemedi. Mustafa Muhammed acayip formda. Acayip, öyle böyle değil. Mustafa Muhammed yok etti. Asiste zaten Cicaldau hemen Halil'le aynı, ardından Emre geliyor. Emre de Cicaldau kadar maç oynamamasına rağmen hemen arkada geliyor. Morutan çok sık sakatlandı. Morutan'ın biraz sıkıntı olduğu için Emre'yi bol kullandık. Şimdi Gegenpress, tamam mı? Taktiğiyle birlikte. Bakın taktiği size veriyorum, şampiyonluk taktiğini. Kısa pasla çıktım. Hiç dokunmadım. Hani isteyen orta açtı, isteyen paslaşarak, isteyen vurdu. Burayı kendi özgürlüğüne bıraktım. Karışık da orta yaptım. Pas şekli standart, tempo aşırı yüksek bir tempo ile oynattım. Geçiş oyununda karşı pres, kontra atak, kalk, ayakla uzun oyna diye başlattık. Top rakipteyken savunma hattı önde, offside taktiğini bol bol kullanmaya çalıştık. Hep önde bastık Gegenpress'le. Bu işi bitirdik. Şimdi kimlerden verim aldım hemen sizlere söyleyeyim. Kerem'den ve Barış'tan çok verim aldım. Barış'tan da çok verim aldım bu arada. Yedlin'i o kadar oynatmadım. Sağ bekte Boya oynattım. Yedlin yerine Serkan Asan'ı biraz daha fazla kullandım. Transferlere geleceğiz zaten kimleri aldık diye. Kaan Ayhan'ı, Nelson'u kullandım. Tayyip Sanuç'u da bol bol kullandım. Fablo'yu fazla kullanmadım. Onun yerine Arnold zaten full götürdü. Arnold'un olmadığı 3-5 maçta da Yasir'i kullandım. Yasir'i çok az kullandım hatta. 6 maç falan kullandım. Zaten rotasyonu almıştık. Şimdi transferlere gelelim o zaman. Hani taktiği gösterdik. Bu arada ikinci ve üçüncü taktiği hiç kullanmadım şöyle. Hani hiç gerek duymadım. Transferlere gelelim, sonra da fikstürü göstereceğim sizlere. Transferleri çünkü merak edersiniz.
Şimdi gelenlere belli zaten. Gelenlerin buradan sonrasına bakacağız. Mustafa'nın bonservisini aldım çünkü çok formda. Acayip formda Mustafa. Mustafa yok etti bu sene. Harbiden nazar değmesin. Mustafa yok etti. Şimdi Halil'den sonrasına bakacağız. Luca Fablo. Şimdi Luca Fablo'yu 190 bin euro gibi bir cüzi bir miktara aldım ama zaten 9 maç adam akıllı kullandık. Türkiye Kupası'nda daha az kullanmışım zaten. Falbo'yu sol bekin yedeği olarak aldım. Ömer Bayram sattığımız için. Kararlılığı var. Hız hızlanma falan filan. İşte yedekte biraz işimizi gördü. Bu sene kiralık yollayacağız veya kiralık değil de bonservisini ben bunun <clears throat> almaya çalışacağım. Yani listede olsun. Belki satılır. Serkan Asan'ı aldım 1.8 milyon euro. 7 verdik. Yüzde herhalde bonus da verdik. Serkan şöyle diyeyim yani 8 maça ilk 11, 14 maçı sonradan girdi. 3 tane de asist yaptı. Fena değildi orada gene. Bizim bayağı bolca işimizi gördü. Marc Roca. Bunun bonservisini alamayacağız. Güzel bir orta saha. Ama çok da işimizi gördü. Gene ben bunun bonservisini sorarım. Aha. 4 milyon euroya verdiler. Hayret. Reddetmişti bizi. Verirse direkt alacağım. Mustafa Muhammed'in direkt aldık. Tayyip Sanuç 7,5 milyon euro ödeme yapacağız Adana Demir'e. Bayağı bir kazıklandığım olay buydu yüksek ihtimal. Tayyip'e bu kadar vermek çünkü zorda kaldık. Marka falan satılınca hem Kaan'a hem Tayyip'e falan iyi para verdik ya. 7 milyon euro madde koydurdum zorunlu. 7,5 hatta. Erce kardeşler, Okan Koç'u geri çağıramıyordum. Yedek kaleci lazımdı. O da 4 maçı çıktı, 2 gol yedi. Yani Diagne'nin kulüpten ayrılmasını görmek istemiyor. Diagne kulüpten mi ayrılıyor? Ya. Demek ki Diagne'yi seviyor, o yüzden öyle düşünüyor. Yasir Subaşı'nda Falbo biraz Falbo yerine dedim Türk birini oynatayım. Hani kadroda 8 tane falan tantana yapıyorlar ya. O yüzden oynattım ama şu an onu da listeye koyacağım ya. 2023'te sözleşmesi bitiyordu. Bir sene daha belki rotasyonlu kullanırız. Kaan Ayhan marka gittiği için 10 milyon euro para verdik Kaan Ayhan'a. Kaan Ayhan da devre arası 10 maç ilk 11 2 sonradan 2 gol 1 asist gibi bir katkı sağlamış. Gustavo Assunção'nun direkt bonservisini aldım. Gustavo'yu çok büyük paralara bu arada satacağız yani yüksek ihtimal. Çünkü Gustavo iyi çıktı. Herkes Diagne'yi seviyor lan. Diagne'yi satmayalım. Diagne'yi satma fikrim aklımda yoktu. Teklif gelirse satarım ya. Yalan yok şimdi. Şimdi gidenler. İşte gidenlere geldik. Şimdi ben nerede aldım bu takımı?
Ben Babel'den sonrasını ben sattım. Bak bunlara Sarper'e Marper'e kiralıklara falan ben karışmıyorum. Babel'i 250 bin euroya sattık önce. Maaş yükünden kurtulmak için. Feghouli 2.2 maaş yükünden kurtulmak için. Atalay'ı kiraladık. Oğulcan Çağlayan gitti. West Ham'a vermiş başka takım. 200 bin euro. Allah bereket versin. Luyindama 2 milyon euro. Luyindama ucuza gitti. Yalan yok. Ne kadar eder daha bilmiyorum da Realis Politis istiyormuş. Yani Betis. Bilmiyorum, Luyindama biraz ucuza gitmiş olabilir. Aytaç'ı gönderdim. Ömer Bayram'ı yolladım Trabzonspor'a ve Trabzon'da oynuyor. İşin komiği harbiden Trabzon'da oynuyor yani. Berk Balaban'ı yolladık. Ömer Ali Abdullahi direkt sakatlıktan yolladı. Omar'ı direkt yolladım. Sakatlıktan döndüğü gibi çok da iyi para kazandık. 750 bin euro. Oynatmamış lan. Valla daha yüksek teklifler vardı. Bu takıma gitmek istedi. 1.2'ye kadar çıkıyordu teklifler. Işık Kaan Arslan'ı gönderdik. Kiralık Bartu'yu kiralık yolladım. Evet. Marka gitmek istiyordu. Gelelim önemli kısmı. 35 milyon euro Newcastle United'e imza attı Marka. Vallahi gitmek istiyordu. Baktım ben de 35 milyon euro az buz bir para değil. Hani öyle yaptık. Takıma daha çok Türkleştirdik orayı. Kaan Ayhan da güzel. Nelson bayağı güzel bir katkı sağladı. Eren Aydın ne yapmış? 4 gol 1 asist. 10 maçı çıkmış. Hamza Akman ne yapmış? O da 4 gol. Bunları yavaştan Eren Aydın veya Hamza Akman'ı falan filan geçireceğim. Yavaştan. Şunları biraz daha gözle. Bunları yavaştan 11'e şey yapacağım şimdi, dönsünler. Bir de Antep'te. Aa, Hamza direkt Süper Lig'de. Hamza var ya. Lan Hamza değilmiş lan o. Oğlum kime tıkladık biz az önce? Aytaç'a tıkladık, Hamza diyoruz ya. Ben de diyorum imkansız diyorum yani. Tamam. Şimdi Eren Aydın ve Hamza Akman'ı bu sene biraz kullanabiliriz. Bartu'yu da kullanabileceğim. Şimdi benim şu taktikte gelenleri gördünüz zaten. Orta saham Cicaldau, Berkan, Gustavo veya Cicaldau, Taylan, Berkan veya Roka, Gustavo, Asunçao böyle yapıyorum. Şuraya Cicaldau geliyor ya Berkan geliyor. Böyle gidiyoruz. Şuraya Emre Kılınç Morutan'dan daha iyi olduğu için Emre'yi genelde kullanıyorum. Kerem'i burada kullanıyoruz. Barış Alper'i kullanıyoruz. Halil'den fazla verim alamadım bu arada Halil. Halil harbi benim beklentimin altında kaldı biraz. Ama verirlerse bonservisini alırız. Tabii cüzi bir miktar veririm. Halil'e fazla para vermem. Çünkü Halil benim için hayal kırıklığıydı.
Abi Halil'e fazla vermem dedim. Gene 10 milyon euro para gitti ha. Oğlum 10 milyon euro fazla değil mi lan Halil'e? Vermeyeceğim ya. Vermeyeceğim. Gitsin oynasın İngiltere'de. Fazla çünkü verim alamadım ya. Verim alsam bir şeyler yapardık. Çünkü bende şu an para var. Diagne ayrılmak istiyormuş. Kariyerinde bir değişiklik istiyormuş. Diagne. Para gelirse niye olmasın bebeğim. Ama maaşını direkt al. Bu arada mali <laughs> durumumuz çok iyi. Gerçekten iyi. Marcao'dan kalan biraz para vardı. Tayyip'e şu an giderse 30 milyon euro gene kalır. Maaş bütçemi de 36'ya kadar falan indirdim. O da gayet iyi. Şimdi fikstürde maç sonuçlarına gelelim. Avrupa'da ne yaptık ona gelelim. Şimdi başta ben başladım. Ön eleme turunda çok yani Sparta Prag'dan 3 tane şu anki kadrom olsa Sparta Prag yok ederim. Sezon başında kadro alışık değildi. Yedik. İkinci şeyde de berabere kaldık. Dedim herhalde çok kötü gideceğiz. Hatta şu maçtan sonra kötü gideceğiz dedim. Hani Johnstone'la berabere kalıyoruz kendi evimizde. Dedim tamam. Burada da son saniyeler 90 artı 6 Cicaldau atıyor. Dedim biz bittik. Antalya maçıyla başladık. Antalya'yı yendik. Dedim bir şeyler düzeliyor herhalde. Antep'i yendik. İki maçta Emba, Diagne, Magne bir şekil yendik. Burada Antep'i yendik. Hangi maça değinirim? Mustafa Muhammed'in kazandırdığı bir maç var. Kadıköy'de. Pereira vardı o zaman, Aykut yoktu. Malatya'yı kazandık. Ah, Lokomotiv Moskova'yı kaybetmişiz grubun ilk maçı. Grubun ilk maçı kaybetmişiz de grubun şeyi var mı ya? Ben grubu birinci çıktım bu arada. Neyse işte grubu birinci çıktık biz. Kaybettik o maçı ama. Neredeydi lan o maç? Heh. Sonra Slavia Praha hemen Taylan Antalya'nın golüyle. İkinci maçta Kerem'le Diagne. Genk'e 5 attık. Artık burada takım tam açıldı ya. Atıyor, herkes atıyor. Markayı da satmayacaktım da gitmek istiyordu. Burada Lokomotif'i yeniyoruz. İntikamı da alıyoruz. 3'ün intikamı. Başka burada böyle göze çarpan bir maç var mı? Heh, Trabzon maçı. Trabzon bizi yeniyor. Maçı çeviriyoruz. 3-3 yapıyoruz. Maç bitecek. 90 artı 4'te Nwakaeme atıyor. 4-3 kazanıyorlar. Trabzon'dan çok biz hak ettik yani geri dönüş yaptığımız için ama burada Trabzon kazanıyor. Karagümrük'e 8 attığım bir maç var. Karagümrük'e hiç acımadım. Mustafa, Emre, Cicaldau, Berk. Herkes attı. Kerem, Diagne.
Sonra göze çarpan bir Hatay Spor'a attığım şey var. Mustafa gene iş başında. Mustafa çok fena. Burada 2-2 biten bu sefer biz veriyoruz maçı. 2-0'dan 2-2. Galatasaray bildiğiniz gibi bu sene de veriyor çok öyle 2-0'dan 2-2. Ha burada da veriyoruz. Burada yarı finalde 1-1 kalıyoruz. Barış Alper son saniyelerde atıyor. Alanya Spor'a atıyoruz. Diagne hat-trick yapıyor. Başakşehir'e 6 atıyoruz. Mustafa'nın 2 tane, Halil, Gustavo, Diagne, Magne mahvediyoruz Emre'nin takımını. Emre'yi kovdular. Emre gidiyor. <laughs> Emre bu maçtan sonra gitmiş olabilir. Ha. Avrupa ikinci elemede 3-2-1 yenilgimiz var. Berkan Arnold atıyor ama yetersiz. Burada gidiyoruz penaltılarda yeniyoruz. Kerem'le Berkan atıyor. Penaltılara gidiyoruz. 2-1 2-1'den. Türkiye Kupası yarı finalde penaltılardan gidiyoruz. Çeyrek finale geliyoruz sonra Leicester'la. Jimmy Vardy, Victor Nelsson 1-1. İngiltere'de. Diyorum İstanbul'da haşet ederiz. Yarı finale gideriz. Mustafa atıyor. İlkten Çağlar Mustafa, uzatmalara gidiyoruz. Vardy koyuyor. Jimmy Vardy koyuyor. Burada Göztepe ikinci, belki de şampiyonluk maçıydı aynen. Şampiyonluk konuşması yapıyorum. Göztepe ikinci artık atalım diye. 4 tane atıyoruz. Sonrasını ben asistana veriyorum zaten. Şu maçlar full asistan, o yüzden bir tanesinde yenilgi aldık. Genel olarak takım çok iyi. Bu arada ben size söyleyeyim, en yapılabilir kariyer Galatasaray kariyeri. Gençler var. Daha o kadar para edecek oyuncu var ki bakın şimdi. Bak buradan başlayalım. Bak. Sacha Boey. Hani hiç yoktan 10 milyon euro kaldırırız. Victor Nelsson bence 30-35'i var. Yeni sözleşme istiyor. Kaan Ayhan var 20'si. Arnold satmam. Asınçoğa var 20'si. Berkan bak daha izleniyor. Villarreal 30'dan aşağı vermem Berkan'ı. Öyle herkese yok. Emre Kılınç İngiltere'den izleniyordu. Şimdi Salzburg'dan. 15'i var gene. Kerem. Verin abi 15-20 arası vereyim. Mami daha izlenmesin zaten. Cicaldau bu arada Yıldız Süper Lig'in en iyi oyuncusu oldu Cicaldau. Cicaldau'yu hani 40'a 50'ye yani. Vermem abi. Tok satıcı rolü oynayacağım yani. 20'ye de salarım ama vermem kolay kolay. Morutan, Muhalan, Taylan mahvetti ligi.
Yani şöyle diyeyim. Barış Alper hiç yoktan Barış zaten 15-20 arası edecek. Yani şöyle diyeyim, satılacak o kadar çok oyuncu var ki baktığın zaman. Hani şu anki bütçe değil zaten, istediğim transferi yaparım ama gidip oradan da transfer yaparım. Lige direkt ambargo koyarım ben ilk seneden. Zaten çıkmışım çeyrek finale, belki şampiyon olurum Avrupa'da. Ama şu an Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Yani böyle durumlar böyle. Çok da zevk aldım. Şöyle diyeyim. 25 saattir oynuyorum. 25 saatlik deneyimlerim bunlar da. Zevk aldım. 25 saatte bir sezon bitirdim. FM20 olsa 25 saatte 5 tane sezon bitirirdim. Oyunu keşfede de yavaş yavaş gittim. 5 tane maçı da hatta sonunda asistana bıraktım. Şimdi size video falan çektim hatta. Neyse. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani daha detaylı videolar gelecek. Kariyer falan olacak. Görüşmek üzere. Bay bay.